Şimdi e, daha önceki videolarda rüzgar türbünü, çamaşır makinesi motoruna rüzgar türbünü yaptığımızı e, videolarını çekip yayınlamıştık. Fakat e, kuvvetli rüzgarda şarjı yapıyordu. Hafif rüzgarlarda ise şarj olayımız sıkıntıya düşüyordu. Şimdi e, şarjlı el matkabının şarjlı el matkabının birinci kademesinde şunu şöyle bıraksak görünür herhalde. Daha şöyle bir bakayım, bir kontrol edeyim tek başına. Hem çekip evet şöyle tuttuk mu görünecek. Birinci, şarj el matkabının birinci kademesinde şu an aldığımız voltajı göreceğiz. dokuz on volt. dokuz on volt. Şimdi şarjlı el matkabını ikinci kademeye alacağım. Şarjlı el matkabını ikinci kademeye aldım. Fakat bizim matkabın ucu gevşedi. Bir saniye. Evet. Şu an, şu an ikinci kademedeyiz. İkinci kademede otuz altı volt civarı. Şimdi tabii biz bu kadar fazla rüzgarı açık alanda bulamadığımız için ikinci kademe yaklaşık bin iki yüz devirde dönüyormuş bu şarj el matkaplarında. Şöyle bir dişli sistem yaptım. Motorun çıkış kablosu da burada, ölçü aletinin propları da buna bağlı. Şimdi tekrar birinci kademeyi alıyorum. Bir önceki aldığımız voltaj motorun kendi iç milindendi. Bunu bunu e, şey gözüküyor mu? E, dişli sistemi gözüküyor mu? Gözüküyor, güzel. Şu an birinci kademedeyiz. A C voltaj. Daha dokunur dokunmaz on dört on beş voltlara çıktı. Birinci kademenin sonunda aldığımız voltaj kırk iki. Bu da yaklaşık birinci kademe altı yüz devir olduğu söyleniyor. İkinci devir alıyorum. İkinci devirde bir saniye şunu bir sıkalım. Evet. İkinci kademeyi aldım. Ne oldu? Niye bir şey mi çıktı? Uçlar mı çıktı? Evet. Uçlar çıktı herhalde. İkinci kademe yetmiş seksen, ben bununla yüz on beş voltu gördüm. Fakat şu an masanın üstünü dağıtacak diye de fazla yüklenemiyorum. Bir daha deneyeceğim. Muhtemelen artık şarj olayını çözdük gibi bir durum söz konusu. Götürüp arazide bir deneme işimiz kaldı. Şu an ama e, burada bağlantısını yapıp aküleri şarj edip edemeyeceğimi bir görmek istiyorum. Ne derecede şarj ettiğini. Videoyu bir durduralım.